Değerli arkadaşlar, bu akşam yapacağımız resepsiyonu Karaman'daki bu Elim Maden Ocağı kazası sebebiyle iptal kararı aldık. Bu resepsiyonu bütünüyle bu akşam iptal ediyoruz. Yapmayacağız. Çünkü oradaki kazadaki tüm aileler, kardeşlerimizin yürek acısının devam ettiği bir dönemde bizim böyle bir resepsiyon yapmamızı değerlerimiz açısından, geleneklerimiz açısından doğru bulmuyoruz. Onun için bu sene bu resepsiyonu yapmaktan vazgeçtik. Yapmayacağız. Bayramımızı tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve şu anda da tabii orayı takip ediyoruz. Ve bugün Başbakanımız malum oraya geçecek. Ben de ardından yarım saat, bir saat sonra ben de aynı şekilde Karaman'a hareket edeceğim. Ben de orada olacağım bugün. Evet. Bugün bu ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Hala beklentimiz, umudumuz kesilmiş değil. Arkadaşlarımız, bakanlarımız orada çalışmalarını sürdürüyorlar. Gayretler devam ediyor. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.